Değerli öğretmenlerim merhabalar. Hap Bilgiler, Hap Sorular serisiyle karşınızdayız. Serinin on beşinci videosundayız. Modül birdeyiz. Modül biri yarın itibariyle, yani on altıncı videosu, video itibariyle bitireceğiz. Bugün on beşinci videomuzu yayınlayacağız. Yarın da muhtemelen on altıncı videomuzu yayınlarız. Ve böylece modül bir bitmiş olur. Modül birdeki notları erişebilir miyiz diye sormuştunuz. Mesajlar gelmişti. Öğretmenim modül birdeki notları P D F olarak bize katıl butonundan destek olan öğretmenlerin erişimine sunacağız. Biz de onlara destek olmak istiyoruz. Şimdi bugün öğretim yaklaşımlarından beyin temelli öğrenmeye kadar gelmiştik. Harmanlanmış öğrenmeye geleceğiz. Yaşam boyu öğrenme yaklaşımına bakacağız. İşbirliği öğrenme yaklaşımına bakacağız. Ama öncesinde küçük bir duyurum vardı. Daha önce birkaç videoda söylemiştim. Uzman öğretmenlik deneme sınavı için ve baş öğretmenlik, e, uzman öğretmenlik sınavı için ve baş öğretmenlik sınavı için deneme hazırlıyorum demiştim. Çözümlü olursa iyi olur öğretmenim demişlerdi. Ben de çözümlü hazırladım. Tüm soruların tek tek çözümünü yazdım. Üçlü paket halinde, üç ayrı deneme halinde P D F olarak gönderiyoruz. Uzman öğretmenlerimiz yirmi dokuz Ağustos itibariyle sipariş verebilirler. Yani yirmi dokuz Ağustos pazartesi itibariyle sipariş verebilirler. Baş öğretmenlerimiz de bir Eylül itibariyle sipariş verebilirler. Siparişlerinizi Instagram, Facebook ve e-postadan bize aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Oradan hocam biz kitap almak istiyoruz, deneme almak istiyoruz derseniz ben size P D F olarak atarım. Siz de kırtasiyeden çıktısını alabilirsiniz veya çıktısını almadan çözebilirsiniz. Ben soru bankası olarak kullanmak istiyorum diyen de kullanabilir. Çünkü üç yüz tane çözümlü soru var. Deneme sınavımızın içerik bilgisine baktığımızda her modülden kaç tane soru çıktığı, hangi sınavda çıktığı zaten önünde yazıyor. Yani mesela modül birden uzman öğretmenlik için on beş tane soru var. Baş öğretmenlik için on iki tane. Niye böyle ayarladık? Çünkü sınavda da aynısı olacak. Yani sınavda da karşınızda uzman, modül birden on beş tane uzman öğretmenlik sorusu var. Baş öğretmenlerde de on iki tane çıkacak. Aynı sınavın içeriği, içeriğine göre kapsam geçerliliği yüksek bir sınav. Çünkü hemen hemen yani bütün konulardan ve bütün konu başlıklarından soru var. Beğeneceğinizi umuyorum. Bu konuda da belli bir tecrübe edindik. Daha önce iki tane soru bankası hazırlamıştım bu konuyla ilgili. Bir de sendikanın zaten eğitim içeriklerinin tamamını ben hazırlıyorum. Bu konuyla ilgimiz var. Bizden sonra alan öğretmenlerimiz de daha önce memnun kaldılar. Siz de sipariş vermek isterseniz temin etmek için iletişim bilgilerimiz orada Instagram, Facebook ve e-posta. Ücreti otuz, otuz beş T L uzman öğretmenliği, baş öğretmenliğinde kırk T L olacak diye düşünmüştük. Oraya yazmamışız. Peki. Şimdi harmanlanmış öğrenmeden başlayalım değerli öğretmenlerim. Harmanlanmış öğrenme. Harmanlanmış öğrenme şudur. Hemen başladı. Harmanlamak. Bir şeyi karıştırmak demek değil mi? Harmanlamak. İki şeyi, üç şeyi birbirine karıştırmak demek. Peki harmanlanmış öğrenmede, öğrenmede neyi karıştırıyoruz? Harmanlanmış öğrenmede geleneksel öğretimle çevrim içi yani online öğrenmeyi karıştırıyoruz. Peki nasıl karıştırıyoruz? Rastgele karıştırmıyoruz değerli öğretmenim. Sınıfa girdiniz.
Sınıfa girdiniz. İlk önce mutlaka geleneksel öğretim yapacağız. Dersimizi anlattık. Dersimiz ne olsun? Dersimiz coğrafyadan dünyanın şekli ve hareketleri olsun. Coğrafya öğretmenimiz derse girdi. Dünyanın şekli ve hareketlerini anlattı. Daha sonra bu geleneksel öğretim kısmıydı. Daha sonra öğretmenimiz sınıf dışına çıkacak. Yani şu. O ders bittikten sonra diyecek ki çocuklar bugün dersimizin tekrarını, pekiştirmesini veya işte dersimizle ilgili soru çözümünü online yapacağız. Herhangi bir platform adı söyleyecek. Orada dersimizi pekiştireceğiz, soru çözeceğiz, alıştırma yapacağız diyecek. Demek ki neymiş? Geleneksel öğretim ve çevrim öğret- çevrim içi öğretim ya da online öğrenme birlikte kullanılıyormuş harmanlanmış öğrenme. Öğretmen normal geleneksel öğretim yapıyor. Ardından pekiştirmek için, soru çözmek için, alıştırma yapmak için çevrim içi bir uygulama kullanıyor. Yani internet tabanlı, teknoloji tabanlı bir uygulama kullanacak. Bakalım en baştan başlayalım. Harmanlanmış öğrenmek kelimenin tam anlamıyla etkileşimli bir deneyimdir. Öğrenciler her biri belirli bir öğrenme stiline uyacak şekilde tasarlanmış çeşitli farklı içerik ve ortamlar aracılığıyla çevrim içi pratik yaparak çevrim dışı dersleri pekiştirir. Bakın diyor ki çevrim içi pratik yaparak, yani online pratik yapacaklar. Yani hepsi aynı anda bir platform üzerinden alıştırma yapacaklar, soru çözecekler. Neyin alıştırması yapıyorlar? Çevrim dışı derslerin. Yani sınıfta işlenen dersin pratiğini bilgisayar üzerinden online olarak yapacaklar. Zoom üzerinden yapacaklar, E B A üzerinden yapacaklar, Google Meet üzerinden yapacaklar. Bunun gibi bir sürü platform var, oradan yapacaklar. Ama mutlaka çevrim dışı derslerin, yani okulda işlenen dersin pratiğini bilgisayar üzerinden yapacaklar. Mantığı kesinlikle bu. Başka hiçbir şeye gerek yok. Yani geleneksel dersi işliyoruz öğretmen. Öğretmen derste sınıf, dersi sınıfta işliyor. Ardından öğrenciler çevrim içi olarak pratik yapıyor, pekiştirme yapıyor, alıştırma yapıyor. İster öğrenciler kendi kendine yapar, ister öğretmen dahil olur burada. Harmanlanmış öğrenmede. Tamam. Bu kadar basit. Öğrenciler etkileşim kurmak istedikleri içerik türünü seçebilir, öğrendiklerini uygulayabilir. Eğitmenler ve diğer öğrencilerle istedikleri zaman herhangi bir cihazda iletişim kurabilirler. Bakın öğret- eğitmenler yani öğretmenler ve diğer öğrencilerle istedikleri zaman da herhangi bir cihazda iletişim kurabilirler. Evet. Geleneksel öğretim artı çevrim içi öğretim. Bu kadar basit. Yani ikisinin harmanlanmış hali. Temel mantık şu. Eğitim ile teknolojiyi birleştirmek, bütünleştirmek. Sorularda mutlaka bunlara vurgu yapacak. Öğretmen gerekli yöntem tekniklerle dersini öğrettikten sonra online bir alıştırma ve tekrar yapar. Değerli öğretmenim, tekrar ediyorum. Öğretmen sınıfta gerekli yöntem tekniklerle dersini anlatıyor. Sonra diyor ki haydi bakalım çocuklar, bu dersin pratiğini, pekiştirmesini, alıştırmasını, tekrarını nereden yapacağız? Online bir platform üzerine yapacağız. O zaman harmanlanmış öğrenme oluyor. Online, online bir platform olması lazım ama.
Evet, harmanlanmış öğrenme doğru becerilerin doğru kişiye doğru zamanda kazandırılması için doğru kişisel öğrenme şekliyle doğru öğrenme teknolojilerinin eşleştirmesiyle ve öğrenme araçlarının uygulanmasıyla en yüksek başarıyı sağlamaya odaklanır. Evet, değerli öğretmenlerim, harmanlanmış öğrenmede bu kadar. Çok tekrara düşmek istemiyorum. Genel mantık nedir? Sınıfta ders işleniyor. Bunun tekrarını bilgisayar üzerinden online bir platformda yapmak. Öğretmenler, öğrenciler bir araya geliyor ve tekrarını orada yapıyorlar. Bakın dersi online bir platformda işlemiyorlar. Uzaktan öğretim değil. Dersin tekrarını ya da pratiğini ya da pekiştirmesini online bir platformdan yapıyorlar. Ayrım bu kadar. Değerli öğretmenim. ÖSYM'de de son birkaç yıldır soru geliyor harmanlanmış öğrenmeyle ilgili. Bu bahsettiğim noktalara vurgu yapıyor zaten sorularda. Başka da bir şey yok değerli öğretmenim bu konuyla ilgili. Şimdi yaşam boyu öğrenmeye bakalım. Yaşam boyu öğrenme, öğrenmeyi öğrenmek demektir. En baştan bunu söyleyeyim. Şimdi yaşam boyu öğrenme, örgün eğitim ve yaygın eğitimin birleştirilmesidir. Bununla ilgili e, temel mantığı okuyayım değerli öğretmenlerim. En alttaki temel mantığı ilk okuyalım. Çünkü sorularda, ÖSYM'nin sorularındaki temel mantık bu. Sorularda şöyle başlıyor. İnanın dört beş tane sorusunu okudum ÖSYM'nin bu konuyla ilgili. Mutlaka şuna bir vurgu var. Okullarda öğrenilen bilgilerin gelişen teknolojiyle düşünüldüğünde gerçek yaşam için yeterli olmadığına vurgu yapılır. O yüzden birey sürekli öğrenmelidir der. Yani yaşam boyu öğrenme diyor ki okullarda öğrenilen bilgiler artık yeterli değil. Teknoloji gelişti, çağ değişti diyor. O yüzden diyor birey diyor sürekli kendini geliştirmeli, mesleki becerilerini artırmalı ki ancak o zaman başarılı olsun diyor. O yüzden diyor birey sürekli öğrenmelidir diyor. Temel mantık bu. ÖSYM sorularında vurgu yapılan mantık bu. Yaşam boyu öğrenme ile ilgili. Şimdi ayrıntılarına girelim. Okul öğrenmeyi sağlayan tek kurum olamayacağı gibi yaşam boyu gerekli tüm bilgi ve becerileri de kazandıramaz. Yani diyor ki okulda bir şey öğreniyoruz ama bunlar yeterli değil diyor yaşam boyu öğrenme. Sürekli öğrenmemiz lazım diyor. Temel ilkesi bilinçli ve amaçlı olarak yaşam boyunca öğrenmeye devam etmektir. Yaşam boyu öğrenmenin en temel amacı bireyin öğrenmesi, öğrenmesini sağlamaktır. Yaşam boyu öğrenme, teknolojik gelişmeler, dikkat, teknolojik gelişmeler ve buna, bunların yol açtığı değişime uyum sağlayabilme, sürekli olarak kendini yenileyebilme, bilgiyi üretebilme, öğrenmeyi öğrenebilme, işbirliği ve paylaşımı amaçlar. Temel mantığımızı tekrar ediyorum. Öğretmenim bunu öğrenirsen yaşam boyu öğrenmeyle ilgili soru gelirse paragraf şeklinde verir zaten size. Bunu da yaparsın. Okullarda verilen bilgi yeterli değil diyor. Birey sürekli kendini geliştirmesi lazım. Mesleki olarak geliştirmesi lazım. Beceri olarak geliştirmesi lazım. Ancak o şekilde başarılı olabilir diyor. Bu yüzden diyor birey sürekli öğrenmelidir. Evet değerli öğretmenlerim, yaşam boyu öğrenme de bu. İşbirlikli öğrenmeye bakalım. İşbirlikli öğrenme ÖSYM'nin çok sık soru yaptığı bir konu.
Geleneksel sınıflardaki öğrencilerin yarışına ve rekabetine son vermeyi amaçlayan ve başarıyı birlikte ulaşmaya hedefleyen bir yaklaşımdır. Şimdi işbirlikli öğrenme yaklaşımının mantığı şu. Çocuklar, çocuk çocuktan öğrenir, birlikte öğrenir diyor. Yani çocuklar rekabet halinde olmasın, işbirliği halinde olsun diyor. Bakın mutlaka şu geçerse kelimelerde rekabet, yarışma, bu geçerse işbirlikli öğrenmeye gidebilirsiniz. Yani rekabete son verme, yarışa son verme. İşbirlikli öğrenmeye ters. İşbirliği yapmak ve rekabet çok zıt şeyler. Burada çocukların işbirliği yapması önemseniyor. Çocuk öğretmenin görevi ne? Öğretmen rehberdir işbirliğinde. Öğretmen sınıfta gruplar oluşturur. iki veya altı kişilik gruplar oluşturur. Gruplar heterojen olmak zorundadır. Değerli öğretmenim, sınıfta grup oluşturuyorsunuz. Ali'nin Veli'nin arkadaşları birlikte oluşturmak isteyebilir. Hocam ben bununla o grup olmak istemiyorum. Ahmet'le olmak istiyorum. Ahmet'i seviyorum diyebilir. Hayır diyecek öğretmen. Heterojen grup olacak. Heterojen grup ne? Bilişsel, zihinsel ve yaş grubu olarak birbirinden farklı da olabilir. Yani mesela e, başarılı çocuklar bir grupta olup diğerlerine nazaran daha az başarılı olanlar da diğer gruplarda olursa e, amacına ulaşmayabilir işbirlikli öğrenme. O yüzden gruplar heterojen olacak. Yani gruptaki öğrenciler birbirine benzemeyecek bilişsel olarak ve diğer e, gelişim alanlarında. Şimdi baştan başlayalım. İşbirliğine dayalı öğretim, öğrencilerin ortak bir amaç doğrultusunda küçük gruplar halinde birbirinin öğrenmesine yardım ederek çalışmalarına dayalı bir yaklaşımdır. Evet, ortak bir amaçları var. Küçük gruplar halinde birbirine yardım ederek, rekabet yok, yardım ederek çalışmalarına dayanıyor. İşbirlikli öğrenme bu. Mantığı da bu, temeli de bu. Şimdi burada birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için ya da birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için bu mantık hakim. Öğretmen rehberdir, rehberdir, yönlendiricidir, öğrenci merkezdir. Öğretmenlerin rolü iki artı kişilik grup, heterojen gruplar oluşturmak, gruplarda işbirliği ve verimin artırmasını sağlamak ve ürünlerin değerlendirilmesinde tüm aşamaları planlamaktır. Kubaşık öğrenme deniyor buna daha. Bir diğer ismi de işbirlikli öğrenmenin diğer ismi de e, soruda gelirse kubaşık öğrenme. Kubaşık öğrenmede paylaşılmış bir liderlik söz konusu. Yani gru-, grubu kurdunuz. Dörder kişilik sınıf gruplara ayırdınız. Dört grup var. Her gruba bir lider seçiyor dese öğretmen yanlış olur. Grubun lideri yok. Gruptaki herkes liderdir. Yani paylaşılmış bir liderlik söz konusudur. Evet. Tüm üyeler grup içerisinde liderlik etkinliklerini yerine getirmek için sorumluluklarını paylaşırlar diyor. Evet, sorumluluklar da paylaşılıyor. Şimdi değerli öğretmenlerim burada yani çalışma lidere kalabilir. O yüzden liderlik paylaşılmış. Sorumluluk da paylaşılmış. Çünkü gruba bir ödev veriliyor ya da bir çalışma veriliyor. Gruptakinin bir tanesi bana ne deyip lidere bırakabilir işi ya da diğerlerine bırakabilir. O yüzden sorumluluk da paylaşılıyor. Liderlik de paylaşılıyor. İşbirliği var. Herkesin gruba katkı sunması lazım. Şimdi hemen İşbirliğine dayalı öğrenmeyi başarılı bir şekilde uygulamak için altı temel ilkeye uymak gerekir. Ee, bazı K P S S kitaplarında yedi tane diye geçiyor. Burada altı tane gördüm ben şimdi. Bizim P D F'imizde. altı temel ilkesi var işbirlikli öğrenmenin. Bunlara bakalım. Olumlu bağlılık. ÖSYM'nin en çok soru sorduğu ilke olumlu bağlılıktı da bundan önce. Yani işbirliğine dayalı öğrenmeyi soruyor. Bunun da ilkelerinden sorduğu da olmuş oluyor. Onda da en çok olumlu bağ-, bağımlılığı sormuştu. Şimdi olumlu bağlılık ya da bağımlılık ne demekmiş? Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için anlayışı. Bireyin başarısının gruba, grubun başarısının bireye endekslenmesi. Yani öğretmen diyor ki sınıfta, çocuklar siz tek başınıza bir şey ifade etmiyorsunuz. Grup başarılı olursa siz de başarılı sayılırsınız. Siz başarısız olursanız grup da başarısız olur. O yüzden siz başarılı olacaksınız ki grubunuz başarılı olacak. Grubunuz başarılı olsun ki siz başarılı olun. Yani grup üyelerinin başarısının bireye, bireyin başarısının da gruba yarayacağını, bireysel başarı olmadan grup başarısının olmayacağını algılama. Çocuk bunu bildiği için gruba kendine ait hissediyor ve daha çok çalışıyor. Evet. Olumlu bağımlılık bu. Sorularda gelirse bu şekilde vurgu yapar. Yüz yüze iletişim, öğrencilerin birbirlerinin çalışmalarını desteklemeleri, birbirlerine yardım etmesini, etmesidir. Kişisel sorumluluk ya da bireysel değerlendirebilirlik şu: grubun her üyesi kendine düşen görevi en iyi şekilde yerine getirmek zorundadır. Grup üyelerinin her biri önce kendi sorumluluklarını yerine getirecek, daha sonra arkadaşlarına yardım edecek. Yani birisi kenara çekilip şöyle diyebilir: nasıl diğerleri yapıyor, ben yapmayacağım. O yüzden işbirlikli öğrenmede önce bireysel değerlendiriyoruz, sonra grubu değerlendiriyoruz. Grupta dört kişi var. A, B, C, D. Önce A ne yapmış ona bakıyoruz. Sonra B ne yapmış ona bakıyoruz. Sonra C ne yapmış ona bakıyoruz. Sonra grup ne yapmış ona bakıyoruz. Yani önce öğrenciler tek tek değerlendiriyoruz. Sonra grubu değerlendiriyoruz. O yüzden kaytarma olmasın diye. Sosyal becerilere baktığımızda grubun başarılı olabilmesi için kişiler arası iletişim becerilerinin yanına diğer sosyal becerilerin de kullanılması gerekir. Liderlik gibi, iletişim gibi, karar verme gibi, karşılıklı güven gibi, uzlaşma gibi. Şimdi burada sosyal beceriler tabii liderlik vasfı olacak öğrencilere, iletişim vasfı olacak. Çünkü grup içinde iletişim lazım. Karar verme gerekebilir. Bir şeye beraber karar verecekler. Evet, karşılıklı güven becerisi. Bunun gibi. Grup sürecinin değerlendirmesi. Bireyin ve grubun etkinlikleri değerlendirilir ve eksiler artılar ortaya çıkarılır. Grup çalışmalarına yön verilir. Eşit başarı ilkesi. Bu da soru olarak yapılıyor değerli öğretmenlerim. O yüzden buna da dikkat edebilirsiniz. Yani olumlu bağımlılık ve eşit başarı ilkesini sorularda çok fazla gördüm diyebilirim. Diğer ilkelere nazaran. Her üyenin gruba katkısı kendi yetenek düzeyine göre değerlendirilmelidir. Her öğrenci eşit fırsatlara, imkanlara sahip olmalıdır.
Evet, işbirlikli öğrenmenin işbirlikli öğrenmeyle ilgili de konuştuk, bitti. Değerli öğretmenlerim, bizi YouTube'dan abone olarak destekleyebilirsiniz. Ya Instagram'dan takip edebilirsiniz. Facebook'tan takip edebilirsiniz. Instagram'dan takip ederseniz güncel duyurularımızı daha iyi yakalayabilirsiniz. Şimdi hemen soruyu açayım. Biraz hızlı geçtik. Evet, hap sorumuza bakalım. Buna göre Ahmet öğretmen süreci planlarken hangisini yaparsa işbirlikli öğrenme yaklaşımına aykırı hareket etmiş olur. Sosyal bilgiler dersinde Ahmet öğretmen öğrencilerine bir problem durumu sunmuş ve işbirliğine dayalı olarak bu problemi çözmelerini istemiştir. Öğretmen işbirliğine dayalı olarak yani işbirliği yöntemini sınıfında uygulamak istiyor. Ama öğretmen hangisini yaparsa diyor işbirliği ilkesine aykırı hareket etmiş olur. İşbirliği öğrenme yaklaşımına aykırı hareket etmiş olur. Bakalım. Grup başarılı olursa grup üyelerinin de birlikte aynı ödülü alacağını belirtmesi. Öğretmen diyor ki grup başarılı olursa grup üyelerinin birlikte aynı ödülü alacak. Bu işbirlikli öğrenmeye uygun. Bu bilgiyi vermesi. Çünkü gerçekten de öyle. Grup üyelerinin birlikte çalışmaları için hatırlatmalar yapması. Tabii işbirlikli öğrenme adı üstünde işbirliği yapmaları için hatırlatma yapabilir. Gruptaki tüm üyelerin verilen konuyu öğrenmesini istemesi. Arada kaytaran olmasın diye uyarmıştır. Herkes öğrenecek diye. Grup oluştururken herkes yakın bulduğu arkadaşını kendi grubuna alabilir demesi. Yani öğretmen bunu özellikle önlemesi lazım zaten. D, sorumuzun cevabı D. Öğretmen grubu oluştururken heterojen oluşturması lazım. Küçük grup oluşturması lazım. Heterojen dediğimiz birbirine benzemeyenlerden oluşturması lazım. Arkadaşları beraber aynı gruba koyarsanız işbirliği ilkesine ayrı hareket etmiş oluruz. Evet, grup üyelerinin rol ve sorumluluklarını belirlemesi. Öğretmen grup üyelerinin rol ve sorumluluklarını hatırlatabilir tabii ki. Geçtiğimizde grup oluştururken grubun heterojen olmasına dikkat etmesi lazım. Aynı zamanda bir Ö S Y M sorusuydu. Evet, yani benzeriydi. Ben değiştirdim size göstermek için böyle sorular çıkıyor diye. Aynen bu mantıkta, yani aynen şu mantıkta öğretmenim çıkan soru, Ö S Y M'deki çıkan soru aynen bu mantıktaydı. Evet, hap soruya bakalım. Şimdi yukarıda görüş savunan öğrenme yaklaşımı hangisidir diyor. Yukarıda görüş savunan öğrenme yaklaşımı hangisidir diyor. Bakalım. Öğrenme yalnızca okulda gerçekleşmez. Tüm yaşam sürecinde devam eder. Öğretmenlerin yanında anne babalar, kardeşler, arkadaşlar ve benzeri kişiler de öğrenmeyi etkiler diye devam ediyor. Okuldaki öğrenme yetersizdir. İşte çağa ayak uydurmak için teknolojinin gelişmesiyle birlikte birey sürekli öğrenmelidir diye bu paragraf devam edebilir. Genelde böyle bir paragraf verir ve şunları şıklara koyar. Tam öğrenme, buluş yolu öğrenme, araştırma inceleme öğrenme, yaşam boyu öğrenme, harmanlanmış öğrenme. Şimdi harmanlanmış öğrenmeyi öğrendik az önce. Teknolojiyle geleneksel öğretimin birleştirilmesiydi. O yok zaten yukarıda, o anlatılmamış. Ne anlatılmış? Okuldaki öğrenmenin yetersiz olduğu, bireylerin sürekli öğrenmesi gerektiği. O da yaşam boyu öğrenmeye bizi götürüyor tabii ki.
Değerli öğretmenlerimiz, bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi deneme sınavı için, çözümlü deneme sınavı için sipariş etmek isterseniz Instagram'dan ya da e-posta adresinden bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.